Herkese merhabalar. Havva'nın Hobi Dünyası kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere hem desenli çiçekli yazmalarınıza hem sade yazmalarınıza çok ama çok yakışacak çok güzel bir modelim var. Ben çok beğendim. Umarım sizler de çok beğenirsiniz. Evet, modelimiz yeni modellerimizden, yani trend modellerimizden bir tanesi. Modelimizin anlatımına geçmeden önce kanalıma ilk defa bu videoyla geliyorsanız destek amaçlı abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen ilk sizlerin haberi olacaktır. Zaten kanalımdaysanız, destek olmuşsanız, abone olmuşsanız da çok çok teşekkür ediyorum ve iyi ki varsınız diyorum. Evet, modelimizin yapımına hemen geçmek istiyorum. Şöyle bir kurdelem var arkadaşlar. Kurdelemin kenarına yapıyorum. Belli bir müddette bu şekilde devam edeceğim. Çünkü daha önceden de videomda söylemiştim. Bayağı bir yazma birikti. Beni ör, beni ör diyor. O yüzden şöyle küçük küçük sizlere model anlatmak için böyle küçük kurdeleler kullanmaya karar verdim. Ben şöyle kurdelemin zürafasını yaptım. Sizler de yapın. İpimize iğnemizi takalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten modelimizin yapımına başlayalım. Evet, bu şekilde birkaç tane zürafa yaptım ben. Bir boşluk bırakıyorum. Diğer zürafaya bir çiçek yuvası hazırlayacağız. Şöyle hemen arada bir tane kaldı. Diğer zürafamıza ipimizi attık ve şu an attığımız yuvaya geri dönüyoruz. Şu şekilde şöyle sola doğru iyice kaydırdık ve küçük bir pırpırla başlıyoruz. Şöyle küçük pırpırımızı hemen başladık. Yapmış olduğum pırpırımın üzerine çıkıyorum. Ve bir tık büyüğüyle geri iniyorum. Hemen bir daha çıkıyoruz üste. Şöyle düğümümüzü ortalı bir şekilde atıyoruz ve şöyle bombeli bir şekilde tekrardan inişimizi yapıyoruz. Hemen tekrardan çıkıyoruz yukarı.
Bu bir yaprak arkadaşlar. Yaprağımız çoğu modellerde kullandığımız yaprak. Modellere de çok yakışıyor. Hemen şöyle hafif bombe kalacak şekilde tekrardan indik. Şöyle 3 defa inip çıktık. Şimdi orta çiçek sapımızı yapacağız. Orta boy bir pırpır yapıyorum. Pırpırımızın içerisine girip tepesinde bir düğüm oluşturdum ve tekrardan zemine şöyle hafif bombe kalacak şekilde inişimizi yaptık. Bu bizim çiçek sapımız oldu. Hemen tekrardan bir pırpır yapıyorum. Aynı az önceki yapmış olduğum yaprağımızın büyüklüğünde olacak. Onu şöyle ayarlayın ilk yaptığınız yaprağa göre. Hemen yaprağımızın, pırpırımızın tepesine çıktık. Düğümümüzü attım ve hafif bombe bırakacak şekilde zemine iniş yapıyorum. Evet. Hemen çıkıyoruz tepeye. Gene 3 düğüm, 1, ikinci düğüm, 3 düğüm olana kadar aynı işlemimizi yapıyoruz. Hemen tepeye çıkıyorum ve zemine iniş yapıyoruz. Evet, iki tarafında yaprağımız oluştu. Ortada da çiçek sapımız oluştu arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi hemen yandaki zürafalarla devam ediyorum. Tam ara boşluğumuz 10 adet zürafa olacak. Bu şekilde 10 adet zürafamızın üzerine yapacağız. Sizler de yapın. Ben de yapayım. Daha sonra çiçek kısmında görüşeceğiz. Evet, 10 adet zürafamı yaptıktan sonra tekrardan bir boşluk bırakıyorum. Diğer zürafama şöyle bir yuva hazırlıyorum. Aynı yaprağımızın tekrarını bu şekilde devam edeceğiz. Şöyle göstermek istedim ara mesafesini de. Bu şekilde buradaki tekrarlamış olduğumuz yaprağımızı buraya da yapacağız.
Evet, ben kamera arkasında yapıp geleyim. Sizler de yapın. Daha sonra renkli ipimi iğneme takıp geliyorum. Evet, bu şekilde yaprağımı tamamladım. Hemen şu çiçek sapına ipimizi sabitliyoruz. Şöyle iki dolarsanız daha sağlam olur. Evet. İpimizi sabitledikten sonra şöyle küçük bir pırpır yapıyoruz. Pırpırımızın içerisine girip tepesinden düğüm atıyoruz. Ve hafif bombe bırakaraktan zemine iniş yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi şuradaki düğümün dibinden, hani şu tepeye değil arkadaşlar, şuradaki düğümün dibine iğnemizi girdirip oraya ipimizi şöyle bombe bırakacak şekilde alıyoruz. Bunu da ayarlarken şu şekil ipimizi çekmeden önce şöyle ayarlayın. İğnenin ucuyla çekin. Bombenizi verin. Daha sonra çekin. Şu şekil. Hani şu indiğimizin bir tık üstü olacak. Buraya düğümümüzü attıktan sonra hemen aşağıdaki pırpırımıza iniş yapıyoruz ve az önceki yapmış olduğumuz bombeyi bir tık aşacak şekilde de inişimizi yaptık. Yani görüyorsunuz, hepsi birbirinin bir tık üstü oldu. Evet. Şimdi hemen aynı şekilde bir adet pırpır daha yapıyorum. Az önceki yaprağımızın aynısını yapacağız. Pırpırımızı yaptım. Hemen pırpırımızın üzerine çıkıyoruz. Tepesinden düğümümüzü oluşturduk. Ve zemine şöyle hafifçe bombe bırakaraktan iniş yapıyoruz. Bu şekil. Şimdi şuradaki yere değil arkadaşlar. Düğümün ilk yaptığımız pırpırın içerisine tekrardan giriyoruz ve hafif bombe bırakaraktan ipimizi çekeceğiz. Şöyle yapmadan önce ayarını vereceğiz ipimizin. Şöyle çok yavaş gösteriyorum burayı. Zaten elinize alıştıktan sonra sizler de rahatlıkla yapabilirsiniz. Hemen bombemizi bırakıyorum ve ipimi çekiyorum. Bu şekilde. Hemen tekrardan zemine iniş yapacağız. Az önceki yapmış olduğumuz bombeli yerin bir tık üstü olacak. Yani kat kat yapmış olduk. Gördüğünüz gibi ikinci yaprağım da oluştu. Hemen tekrardan pırpırımızı yapıyoruz. Pırpırımın içerisine girip tepede düğümünü atıyorum ve tekrardan şöyle aşağıya bir tık genişiyle iniş yaptım. Ve hemen ilk yapmış olduğum pırpırın içerisine girip şöyle çekmeden önce ayarlıyoruz. Şuradaki ipimizle ayarı verip çekiyoruz ve hafif bombe bırakarak tekrardan aşağıya iniyoruz. Yani her biri birinden bir tık geniş oluyor. Hemen şöyle elimizle yukarı doğru kaldırdık ve bir adet pırpır daha yapıyoruz. Pırpırımızı yaptık. Hemen tepesine düğümümüzü atıp yukarı çıkıyoruz. Bombe bırakacak şekilde zemine tekrardan iniyoruz. Şuradaki değil arkadaşlar, şu tepeye değil. İlk yapmış olduğumuz pırpırın içerisine tekrardan giriyoruz. Aynı düğümün dibine şöyle tam çekmeden, burayı çok yavaş gösteriyorum. Çünkü model anlatıyorum arkadaşlar. Hızlı hızlı yapmanın bir gereği yok. Hemen şuradaki ipimizi ayarlayıp o şekilde çekiyoruz ipimizi ve hafif bombe bırakarak şöyle yaprağınıza bakın. Birbirinin üstünü şöyle hafif kapatacak şekilde olduktan sonra ipinizi çekin. Evet, 4 yaprağımız da oluştu.
4 yaprakla bittikten sonra şöyle elinizle iyice yukarı doğru çekin, toparlansın çiçeğimizin şu göbek kısmı ve çiçeğimizi bitirelim. Şimdi bir makas yardımıyla dibinden hemen kesiyorum ve çiçeğim oluştu. Gördüğünüz gibi saksıda bir çiçek haline geldi. Hemen yandaki yere de krem rengi ipimden yapacağım. Hemen dediğim gibi şu orta çiçek sapı yaptığımız yere ipimizi sabitleyelim. Ve aynı işlemi buraya da yapalım arkadaşlar. Zaten az önce yavaş yavaş yapım aşamasını gösterdim. Ben burayı kamera arkasından yapıp geleyim bu çiçeğimizi. Videomuz çok da uzun olsun istemiyorum. Aynı buradaki yapmış olduğumuz işlemi buraya da yapalım. Gelelim. Evet, ben krem rengiden de yaptım. Bir krem, bir pembe, bir krem, bir pembe olarak devam edebilirsiniz. Sizler tabi istediğiniz renk yazmaya, istediğiniz renklere uydurarak bu şekilde modelimizi uygulayabilirsiniz. Çok güzel oldu. Yani saksıda çiçek görüntüsü. Dediğim gibi hem sade yazmalara hem çiçekli yazmalara, desenli yazmalara yakışacak çok şahane bir model haline geldi. Evet, beni buraya kadar izleyip dinleyen tüm takipçilerime sonsuz teşekkür ediyorum. Küçük bir yorum, beğeninizi eksik etmezseniz de çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Bugünlük de videom bu olsun istedim. İnşallah beğenmişsinizdir. Evet, yeni videolarımızda, yeni modellerimizde tekrar tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.